Bugün donchian kanallarına bir bakacağız. Çok fazla trader tanıyorum. Sadece ve sadece bu donchian kanallarını kullanarak işlemlere giren, hatta çok kazançlı işlemlere giren traderlar tanıyorum. Bugün ben donchian kanallarını sana anlatmaya çalışacağım. Donchian kanallarında özellikle bizim girebileceğimiz olası, yani yüksek kaliteli pozisyonları donchian kanallarının neresinde yakalayabiliriz? Bu videoda işlemeye çalışacağım. Umarım beğenirsin. Şimdi ilk başta hemen grafiğimize göstergeler kısmından donchian kanallarını atalım, ekleyelim donchian kanalları diye. Şimdi bizim donchian kanallarımızda üst bant var, orta bant var ve en alt bant var. Yani üç tane bandımız var. Tıpkı bir Bollinger bandına benzeyen bantlar. Şimdi donchian kanalında ise yirmi tüplük, yani siz bu donchian kanalını ben şu anda günlükte kullanıyorum. Siz bunu bir haftaya da çekebilirsiniz, yani yükseltebilir veya bir saatliğe de indirebilirsiniz. Ama donchian kanalı ben şimdi günlüğe alacağım. Donchian kanalı bize üst bandın, yani üst band yirmi günün en yükseğinin bir ortalamasını verir. Yani yirmi tüplük en yükseğini alır ve yirmi tüplük en düşüğünü alarak çizdiği alt bandı. Yani yirmi gün, yirmi gün diyelim, biz günlük kullanıyoruz şurada. Burada, şurada demeyelim, burada. yirmi günün en yükseğinin ortalaması, yirmi günün en düşüğünün ortalamasını alıyor. Orta bandımızda bu iki bandın toplamının ortalamasını alıyor. Yani eğer ki üst band yüz ise alt band elli ise orada band, orta bandımız ne olacak? yüz artı elli, yüz elli bölü iki, yetmiş beşte orada orta bandımızın seviyesi olarak göreceğiz. Peki biz bu donchian kanallarını nasıl kullanacağız? Arkadaşlar donchian kanallarının orta bandı bizim için önemli. Orta, eğer fiyatlar orta bandın üstünde gidiyorsa bizim için alım pozisyonu için yer bakacağız. Altında gidiyorsa, altında gidiyorsa yani altında aşağı orta bandın altında seyrediyorsa fiyatlar, biz satım için fırsatlar kollayacağız. Eğer orta bandın üstüne geçtiğinde tekrar alım için fırsatlar kollayacağız. Yani buralar alım bölgelerimiz, alt, alt band yani orta bandın altında kapatan bölgelerde buralarda satım bölgelerimiz diye düşüneceğiz. Yani orta band bizim için önemli. Şimdi biz donchian kanallarını kullanarak nasıl pozisyonlar yakalayabiliriz? Yani olası fiyatın bize fırsat verdiği noktaları nasıl sezebiliriz donchian kanallarına bakarak? Şimdi diyelim ki burada ben üç tane farklı strateji gene söyleyeceğim size. Bu üç tane farklı stratejiden bir tanesi kırılımlar. Eğer ki fiyatlar donchian bandının üstünde geziyorsa biz kırılımlarla işlemler tutabiliriz. Örneğin diyelim ki buradaki kırılım neresi olabilir? En son tepe burası. Burayı kırdığında ben bu bölgede işleme girebilirim. Aşağısına da stop koyabilirim. En yakın dip noktaya. Gene bakalım şöyle. Gene ne yapıyor? Donchian bandının üstünde, donchian bandının <laughs> üstünde geziyor. Ne yapabilirim? Fiyatın bir geri çekilmesini bekleyeceğim.
Burada olduğu gibi fiyat gidiyor. Geri çekilmeye başladı. Kıramadı, geri çekildi. Ben nerede işleme girebilirim? Şu bölgeyi kırması lazım. Çünkü ben kırılımlarla, yani breakout dedikleri pozisyonlar yakalayabilirim. Onun için buraya alımımı koyacağım. Beni bugün alıma sokacak. Stopum burası olabilir. Gene burada aldığım risk kadar yukarıya pozisyon tutmam lazım. Tekrar bakıyorum. Fiyatlar gene donchian kanalının üstünde geziyor. Bakalım bir geri çekilme oldu. Tekrar yukarı kırarsa ben tekrar pozisyon alabilirim. Tekrar bakıyorum. Nerede kırdı? Burada kırdı. Ne yapabilirim? Aynı gene deminki gibi burada işleme girebilirim. Buraya stop koyabilirim. Zaten bunun dibine de geliyor. Şu bölge risk alanım olabilir ve yukarıya pozisyon tutabilirim. Bu bizim için gene bu şekilde bu şekilde stop olmuşuzdur. Dediğim gibi her zaman stop olacağız. Eğer sen stop olmayı kabul etmiyorsan sen bu piyasalarda yaşamanın imkanı yok. Eninde sonunda batacaksındır. Devam ediyor fiyat. Gene donchian bandının üstünde. Ne yapabilirim? Bir geri çekilme yaptı. Tekrar kırdığı yerden itibaren işleme girebilirim. Yani bekleyebilirim. Piyasayı burada işleme girip bu dibin altına stop koyabilirim. Yani gene risk alanım benim burası olabilir. Tekrar bakıyorum fiyat ne yapıyor? Tekrar yukarı yönlü devam ediyor. Buraların her bir bölgesinde donchian kanallarını kullanırsanız, genellikle donchian kanalları zaten trend takip eden traderlar kullanır. Görüyorsunuz trendle birlikte gidiyoruz zaten. Burada işleme girebiliriz. Daha sonra gene bir geri çekilme var. Tekrar yukarı döndüğünde gene bu bölgede işleme girebilirim. Buraya stop koyabilirim. Tekrar bir geri çekilme var. Tekrar kırılımda burada şu mum çubuğunda, yani bugün, bugünlük olduğu için bugün işleme girip ne yapabilirim? Stop'umu bunun altına koyabilirim. Gene risk alanım belli. Bir burada, burada bunu geçelim. R e, benim videolarım başka. Yani risk ödül oranı videolarım başka. Buraya stop koyacağız. Devam edeceğiz yukarıya pozisyon tutmaya. Stopumuz neresi olacak? Yaklaşık olarak yirmi bir yirmi iki değil de yaklaşık olmasın. Hemen bakalım oraya. Stopumuz neresi olacak? Direkt benim işlem yerim ne oluyor? yirmi üç ondan işleme girebilirim. Tam kırdığı noktadan biraz yukarı. Biraz da bu dibin altına, yani yirmi bir altmış beşe de stop koyabilirim. Tekrar devam ediyor piyasa ve bu her geri çekilmelerde beni işleme alabilir. Yani bu eğer ki stratejiyi kullanıyorsan her geri çekilmelerde, yani geri çekildi tekrar çıkarken burada alımı gerçekleştirip buraya da bu bölgenin altına da stop koyabilirsin. Bir strateji bu. İkinci strateji olarak da pullback, yani piyasanın bir nefes almasını bekleyebilirsin. O da nereye nefes alacak? Orta bandımın aşağısına kırmaması gerekiyor. Her orta banda çekildiğinde mum çubukları arayabilirsin. Önemli yutan mum çubukları, pin barlar veya her orta banda çekildiğinde Direkt alıma girip A T R'sini ölçüp A T R diyelim buraya, ortalama gerçek aralığında ölçelim. Pozisyonlara girebilirsin. Yani stop mesafesi kullanmak için oynaklığa göre oynaklığa bakabilirsin. Şimdi burada baktığımızda piyasa ne yapıyor? Üst, üst bandda devam ediyor, devam ediyor. Ne yapıyor? Benim bandıma bir çekilme oluyor. Burada bu eğer pozisyona gireceksek ben diyorum ki burada her girdiğimiz pozisyonda, orta banda çarptığında girilen pozisyonda benim kişisel tecrübemdir. iki A T R'de stop noktası belirlerim. Yani eğer ki ben burada işleme gireceksem bu bölgede, diyelim ki bu zaten gap'li açmış aşağı, işleme giremeyiz de hadi diyelim ki burada girdik. on sekiz kırktan girdiysek buranın A T R'si ne? Yaklaşık olarak bir, yani iki A T R kullanmam lazım. on sekiz kırk birden girdiğim pozisyon iki A T R'si ne oluyor? on altı kırk bire de stop koymak zorundayım. Gelip de buraya, bu bölgeye, tam da zaten bu dibinin altına geliyor. Yani tekrar bakıyorum orta bandıma geldiği fiyat var mı? Tekrar orta banda geliyor. Bakın burada orta bantta arayacağınız bir yutan mum çubuğu olabilir. Bu yutan mum çubuğunu gördükten sonra bu da bir stratejidir. Farklı farklı stratejiler. Bu stratejide de tekrar şöyle bir alım düşünebilirim. Ben yutan mum çubuğumu gördüm. bir, iki, üç, hatta bir, iki, üç, dört tane mumu yutuyor. Bunun üstüne biraz biraz üstüne alım yazabilirim veya direkt pozisyona girebilirim. Hadi direkt girelim burada. Bakın bunlar hep ayrı ayrı stratejiler. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Yeter ki ne yapacaksın? Risk ödül oranını iyi ayarlayacaksın. Pozisyon büyüklüğünü iyi ayarlayacaksın ve psikolojini çok iyi yönetmen lazım. Bunun altına stopun bu, bu çubukla, mum çubuğumla bu çok yakın. İkisi bir araya. Bunun altına da koyuyorum. Biraz garanti olsun. Benim buradaki risk ödül oranım ne olabilir? En aşağı bire iki olmak zorunda. Yani bu kadar risk alıyorsam daha fazlasını piyasadan ummak zorundayım. O da neredeyse bakın burada beş, on, on beş, üç hafta sonra bana kar noktamı belirliyor. Tabii siz bunu saatlik girerseniz on üç on dört saatten sonra kar etme ihtimaliniz var. Yani devam ettiğimizde de bakın burada burada bize alım vermiş orta band, orta band, gene orta band, gene orta band, gene orta band. Yani siz bu stratejilerin bir tanesini kullanıp ona göre işlemlerinizi açıp kapar. Bu herhangi bir piyasa olabilir. Dediğim gibi şu anda Alarko'da kalmış. Ee, ne olabilir mesela? Altına bakalım. Altına baktığımızda da ons altın. Eğer ki fiyatlar ya orta banda geri çekilecek satım için. Niye burada? Çünkü alt bantta ilerliyoruz. Yani orta bandın altındaysa fiyatlar kırılım için pozisyon bakacağız bize. Ne yapacak? Geri çekilme yaptı yukarıya doğru. Ne yaptı? Kırdı. Bugün işleme gireceğiz. Stopumuz burası. Tekrar geri çekilme yaptı. Düşmeye devam ediyor. Kırdığı yer bu, bu dip. Yani bu dibi kırıyor. Şurada gördüğümüz. Çünkü geri çekildi. Kırarken işleme gireceğiz. Stopumuz burası.
Bir de ne yapabiliriz? Tamamıyla orta bantta alım veya satım kararları, mum çubukları olabilir. Orta banttan. Tabii bakın burada satımı gerçekleştirsek, A T R'sini koysak yukarıya bir yere, herhalde burada bu pozisyonu yakalamış olacağız. Orta bandın üstüne geçtiği zaman orta bandın üstüne geçtiği zaman ne yapacaktık gene? Bizim için en iyi satım alım yerleri olacak. Çünkü orta bandın üstü alım, altı satım yeri. Fiyat tekrar üstünde gidiyorsa ilk geri çekilmede işleme gireceğiz. Stopumuz burası. Burada stop oluyoruz. Devam ediyorum ben. Dediğim gibi stop olamıyorsanız sıkıntı var. Fiyatlar alt banda düştü burada. Burada da alım yapılabilir. Diğer bir stratejide hani orta banda çarptığı zaman. Fiyatlar alt banda düştüğünde ne yapacağız? Tekrar ilk çıktığında dönüşte kırarsa dibimi, kırdığı yerde işleme gireceğiz. Burada riskimiz bu kadar. Stopumuz burası. En son tepe. Bu pozisyonu yakalamaya çalışacağız. Bu dediğim gibi bizim için e, donchian bantlarında iki tane önemli strateji. Peki donchian bantlarının en önemli özelliklerinden bir tanesi de trendde uzun süre, yani trendde uzun süre kalmamızı sağlıyor. Ona bakalım. Burada da trend yapan piyasa bizim için çok önemli. Hemen baktığımızda diyelim ki orta bandın üstüne geçti. Alım için pozisyon bekliyoruz. Ne yapacak? İlk kırılımda pozisyona gireceğiz. Veya burada giremediysek nerede gireceğiz? Bu bölgede gireceğiz. İlk geri çekti. Devam ediyor. Kırılımız yukarıya alım yeri. Stop yerim ne olacak? Bu dibin altı da stop yerim. Burada stop mesafem bu kadar. İşte burada iz süren stopu en iyi kullandığımız indikatörlerden bir tanesi dediğim gibi donchian bandı. Bu donchian bandında eğer ki burada işleme girdiysem ben yaklaşık olarak burada diyelim ki yüzde on ikilik yüzde on üçlük çıkışı altında yani tutuyorum. Devamlı tutmak zorundayım. Hani mesela bire iki, bire üç değil de nereye kadar gidebilirse o kadar benim için avantajlı. Ta ki fiyat benim orta bandımın altında kapatana kadar. Bakın buraya kadar bu pozisyonu tutacağız. Burada bayağı bir kötü düşüş olmuş. Tekrar baktığımızda gene aşağı doğru iniyor şu anda fiyatlar. Diyelim ki burada kırdı, işleme girdik. Donchian bandının altında kapattığında tabi altın burada pek e, trend yapmadığı için, trend yapmadığı piyasa olduğu için pek bize donchian bandı dediğim gibi özellikle trend takip eden traderlar için önemli. Bakın burada tekrar geri çekti. Yukarı çıkarken burada aldık. Burası stop. Nereye kadar tutuyorum ben bunu? Ta ki bu bölgeye kadar tutuyorum. Yani trend takip etmem ediyorsam olası en iyi karları almamı sağlıyor. Örneğin diyelim ki Tüpraş yapalım. Mesela grafiğe şöyle baktığımızda Mesela Tüpraş'ın mesela şu trendini yakalayacağız diyelim. Ne yaptı burada? Tek kırdı üst bantta tekrar geliyor. Kırılıma, kırılımla işleme giriyorsam burada aldım şu gün. Stopum burada. Nereye kadar tutabilirim? Yeteri kadar kâra ulaştıktan sonra yani bire üç, bire dört, bire beş tabii ki satmanızda fayda var. Hani şu kâr zarar oranımız vardı ya şöyle. Diyelim ki şöyle yaptık. Bunu da bunun altına çektik. Neredeyiz? Fiyat nereye kadar çıkmış? Bakın bire üç buçuğa kadar çıkmış. Hala çıkıyor. Nereye kadar çıktı? bire beşe kadar çıktı. Bu çok güzel bir oran. Zaten buralardan satımı düşünseniz tabii ki iyi. Çünkü bir risk alıp da beş katını almak bu piyasada gerçekten çok güzel bir şey. Onun için peki hadi çıkmadık. Nerede stop olabilirim? İz süren stopumu. Buralarda devam ediyorum ben bu piyasada. Kapattığı yer burası. Yani eğer ki burada işleme girdiysem stop neresi? Burada stop oldum. bire üç almış oldum burada. Bu şekilde devam edelim. Mesela tekrar bu ne kadar trendde ne kadar kalabileceğimize tekrar bir bakalım. Mesela enerji sağa bakalım. Trenddeyiz diyelim ki burada. Ne yaptık burada da? Bollinger, şey, Bollinger Bandı diyorum, özür dilerim. Bollinger Bandı çok benzediği için geri çekildi. Orta bantta alım yapacağım. Pin bar kullanacağız mesela burada. Öyle bir strateji kurgulayabilirsiniz. Pin barın üstüne alım yazabilirim ben buraya. Hemen alımımı koyuyorum. Ne yapabilirim? Şu iki tane burada belirdi. Şu pin barın üstüne alım yazacağım. Getiriyorum, orada alımımı yazdım. Stopumu da bu ikili dibin birazcık aşağısına buralara bir yere koyuyorum garanti olsun diye. Hedefimi de en aşağı şöyle bire üçe ayarlayalım ve bakalım trendde ne kadar çok kalabileceğim. Girdik pozisyona örneğin. Ha şöyle bir şey var şimdi. Olmuş grafiklerden gösteriyorsun hocam diyorsunuz. Tabii ki olmuş grafikten göstereceğim ben bunu size. Olmamış yani siz bunu şimdi bunun sonuna da bakalım. Orada bir bakmaya çalışalım ne yapabiliriz diye. Burada bakın bire üç buçuğa kadar çıkmış ama şurada mesela eğer ki ben trend takibi için kullanıyorsam bu bölgede kapanış yaptığı için ne yaptım bu sefer? Burada stop oldum ama fiyat ne yaptı? Buradan patladı, tekrar gitti. Sıkıntı değil, tekrar geliyorum. Tekrar üst bandıma çarptı. Tekrar alımı yaptım. Stopum gene aynı yer. Karımı çekiyorum yukarı, bakıyorum. Şimdi diyelim bakalım bire beşe kadar, bakın burada demin mesela bire neredeyse bire iki aldık çıktık ama işte bu e, donchian kanallarının en önemli özelliğini bakın trend takip ettiğimde ne hale geliyor. Bakın şimdi burada çok güzel bir örnek oldu bu. Asıl donchian kanalları işte bu işe yarıyor. Baktığımda ne yapıyorum? Orta bandımın altında kapanış bekliyorum. Ta ki nereye kadar? Ta ki buraya kadar çıktı. Bakın burada ne kadar risk aldım ben? Şu kadar, şu bölge kadar risk alıp ve bunu bu kadar tuttuysam eğer ki Bakın buralara kadar ne kadar bire neredeyse dokuz katı. Yani eğer ki mesela <laughs> diyelim ki yüzde sermayemden yüzde beş risk aldıysam şu anda yüzde kırk beş, yüzde elli yapmış olacağım. Bakın hala gidiyor, hala durmadı, hala durmadı ve hala durmadı. Yani durmak değil, kârda, yani ben bu trendde oturuyorum şu anda. Ta ki nereye kadar? Artık bu bölge burayı kapatana kadar. Yani en son fiyatın gelip de orta bandımın altında kapatana kadar, buraya kadar oturdum. Ta ki buralarda artık yani otur otur da bir yere kadar yani daha ne olur hadi kalkıp gidelim yani otur otur. Yani buralarda bir kar alınır yüzde yani bir risk aldığımız pozisyon, hadi bir risk almadık, bu dibin altına da çeksek yani neredeyse bire yedi, bire sekiz kazandığımız pozisyon artık yavaş yavaş kapanması gerektiğini ben düşünüyorum ama tabii donchian bandı da böyle hiç kapatmayıp oturup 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 pozisyonda bu nerede dönerse burada dönerse diyelim ki böyle kapatanlar da var. Ama ben çok iyi kar aldıktan sonra tabii ki karımı realize ediyorum. Yani birincisi, en önemlisi donchian bandının orta bandın üstündeyse fiyat alımı düşüneceğiz. Fiyatlar orta bandın altındaysa satım olarak düşüneceğiz. İki tane stratejimiz var. Birisi kırılım. Orta bandın üstüne attığında kırılımlara gireceğiz. İkincisi pullback, bir geri çekilme bekleyip orta bantta işlemler kovalayabiliriz. Umarım beğenmişsindir videomu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma da abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.